Sevgili dinleyiciler, TRT Çukurova Radyosu ekibi olarak Kurtuluş Coşkusu'nun yaşandığı Kahramanmaraş'tayız. Çekiç seslerinin eşliğinde baharat kokan sokaklarda yürüyoruz. Kadim kültürlerin yüzyıllar öncesinden bugüne uzanan ezgilerine kulak veriyoruz. Bir kahramanlık destanının gururuna ortak oluyoruz. Bağımsızlık uğruna verilen mücadelelerin izleriyle, türlü yaşanmışlıkların nefesiyle şekillenen taş yollara adımladık ekip olarak Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş sadece milli mücadele ruhuyla, milli mücadelemizdeki yeriyle değil, kültür ve sanatıyla da göz dolduran bir şehir. Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği çok önemli çalışmalar var. Geçmişi bugüne ve geleceğe taşıyan milli mücadele ruhunun kuşaklar arasında aktarımına katkı sağlayan çalışmalar bunlar. Bu çalışmalardan birini konuşacağız ve elbette Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nün çalışmalarından bahsedeceğiz. Kırkyamada Kırk Maraş sergisinden söz edeceğiz. Konuğumuz Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Sayın Mutlu Aslantürk. Sayın Aslantürk, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk efendim. Siz de şehrimize hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kahramanmaraş'ta olmaktan TRT Çukurova ekibi olarak o kadar mutluyuz ki bu kahramanlık coşkusuna ortak olmak, bunun bir parçası olmak, hem bir vatandaş olarak hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birer ferdi, evladı olarak hem de birer yayıncı olarak bizim için büyük bir onur, büyük bir mutluluk. Şimdi Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü olarak çeşitli çalışmalar gerçekleştirdiniz bugüne kadar. Bunlarda da TRT Çukurova Radyosu elinden geldiğince sizin sesiniz, nefesiniz olmaya gayret etti. Yeni bir projeniz de var. Çalışmalarınız basında ve sosyal medyada beğeniyle izleniyor. Dilerseniz çalışmalardan, Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nün çalışmalarından söz edelim biraz. Ne dersiniz?
Evet, tekrar hoş geldiniz. Hoş sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Eğer rakibiniz kendiniz ise çalışma temponuz gün geçtikçe artması gerekiyor. Ama ne kadar çalışıp iyi işler yaparsanız yapın, bir göreniniz, takdir edeniniz olmuyorsa da o durumda da motivasyonunuz düşüyor.
Çok güzel ifade ettiniz.
Bir süre sonra ibre aşağı yönü göstermeye başlıyor.
Bir söz vardır değil mi Mutlu Hanım? Marifet iltifata tabidir denir.
Evet, müşterisiz meta zayidir buyurur.
Evet. Hı hı.
Evet atalarımız. Bizi ve çalışmalarımızı takip edip teveccüh göstererek sesimize ses verdiğiniz için radyonuz çalışanlarına kalpten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizin etkinliklerinizin sesi, nefesi olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
12 Şubat 2022 tarihi bizim için sivil direnişimiz ile yaptığımız bağımsızlık mücadelemizin, yani düşman işgalini püskürtmemizin 102. yıl dönümü.
Evet.
31 Ekim 1919 az önce konuştuğumuz Sütçü İmam'ın "Durun bir edensizler, bugün namus günüdür" diyerek başlattığı direniş bir kurtuluş mücadelesine dönüyor.
Hı hı.
Bizler her sene 22 gün boyunca akıtılan bu kanın Kaybedilen yavruların, çekilen acıların, sonunda zaferle nihayete eren bir istiklal destanını hürmetle yad ederiz Kahramanmaraş'ta. Halkımız 102 yıldır 12 Şubat'ı da içine alan haftanın günlerini aynen 12 Şubat 1920'de olduğu gibi coşku dolu kutlamalarla idrak eder.
Nitekim sokaklara bakınca da sadece dün akşam mı birkaç gündür sokaklar, caddeler 4 Şubat'ta başladı sanıyorum bu etkinlikler.
Dün akşam, evet efendim. Evet.
İşte çeşitli kurum ve kuruluşlara bayraklarla donatılmasıyla başladı.
Evet.
Nereye gitseniz Kahramanmaraş'ta mutlaka geleneksel kıyafetleriyle karşınıza çıkan bir mahalle ekibi, içten davranışlar, gülen gözler bir festivale çevirmiş Kahramanmaraş Kurtuluş Coşkusu'nu, büyük memnuniyet verici.
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Çete bayramı diyoruz biz bu etkinliklere.
Evet.
Çete bizdeki sivil direnişçilerin o dönemde kendi iradelerini ortaya koyan halkımızın askerlerinin, sivil askerlerinin denmez belki, nasıl denir, direnişçilerinin ismi.
Hı hı.
O yüzden biz o günden bu yana evet çete bayramı diyen yöreselde, evet efendim, evet.
Kuvayi Milliyecilerin değil mi? Kuvayi Milliye ruhunun ifadesi.
Bu güzel günleri, bu güzel olayları Kahramanmaraşlı tarihçi, sosyolog, profesör Hasan Reşit Tankut 1937'de basılan Maraş Yolları kitabında çok güzel bir şekilde anlatmış aslında.
Hı hı.
Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü olarak 2017'de açıldığımız günden bu yana çalışmalarımızı bu güzel geleneği yaşatmak adına planlayıp milli mücadelemizin anısına birbirinden değerli koleksiyonlar oluşturuyoruz. Arkadaşlarımın çalışmaları olduğu için çok mütevazi olmak istemiyorum. Ben onların sesiyim. Gerçekten mükemmel işler çıkarıyorlar. Huzurunuzda onlara da teşekkür etmek istiyorum.
Evet, bir ekip işi değil mi?
Evet, ciddi bir ekip işi.
Güzel işlerin hepsi bir ekiple, bir ekibin bir araya gelmesiyle ortaya çıkıyor.
Evet efendim. Evet.
Biz de TRT Çukurova Radyosu olarak bir ekiple buradayız.
Evet, evet.
Ekip olunca, bir arada olunca her şey daha güzel. Biz zaten millet olarak bir arada olmayı, birlikte güzel işler yapmayı, birbirimize tutunmayı çok seviyoruz.
Evet, çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Biz istiyoruz ki Kahramanmaraş'ta işgal teşebbüsünün, püskürtmenin acısı 100 yıl öncesinde kalsa da anısı baki olsun. Bu kadim şehrin ne zaman hürriyet ve istiklaline bir el uzansa her ferdi yeniden kahraman olsun.
Evet, her ferdinin herhangi bir tehlike karşısında yeniden kahraman olacağı zaten Kahramanmaraş'a gelip bir kurtuluş günü arifesinde Kahramanmaraş'ta bulunmakla çok net anlaşılabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada insanlar gerçekten kentlerine de ülkelerine de çok güzel sahip çıkıyorlar. Bunu burada görmek, tatmak mümkün.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi siz Olgunlaşma Enstitüsü olarak etkinliklerinize çok güzel isimler veriyorsunuz. Bu defa bu yılki ismi de çok güzel etkinliğinizin ve milli mücadeleyle de bağlantılı ayrıntıları sizden dinlemek isteriz.
Evet. Evet, bu seneki sergimizin adı Kırkyamada Kırk Maraş. 40 yama tekniğiyle oluşturulmuş 40 adet tablo. Konuları da Kahramanmaraş'ın değerleri, kültürü olan 40 adet tablomuz var bu yıl.
Evet.
Dört ana başlık altında topladık konularımızı.
Hı hı.
Birinci başlığımız Kurtuluş'un Kahramanları. İkinci gruptaki tablolarımız kadim meslekler. Kahramanmaraş'ın biliyorsunuz aynı zamanda sanatta da çok ciddi bir birikimi var.
Evet.
Üçüncü başlığımız sanatsal değeri olan mimari eserlerimiz ve en sonda kültürel değerler başlığı altında tablolarımızı oluşturduk. Birinci bölümün eserlerinde, yani Kurtuluş'un kahramanlarında, şehrimizin kurtuluşunda önemli rol oynamış kahramanlar, olaylar kırkyama tekniğiyle tablo şeklinde tasvir edildi. Kırkyamada Kırkmaraş projesinde akademik destek alıyoruz. Hem sanatsal ayağı hem akademik ayağı güçlü bir proje. Daha öncekilerde olduğu gibi. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi öğretim görevlisi Ahmet Akkurt'un Kahramanmaraş'ın kültürünü ve kurtuluş mücadelesini yansıttığı minyatür tabloları, kurumumuzda oluşturduğumuz özgün desenleri de ilave ederek atölyelerimizde kırkyama tekniğiyle tabloya dönüştürdük. 12 Şubat Kurtuluş Bayramı'na özel olan bu koleksiyon için desteklerinden dolayı Ahmet Hocama çok teşekkür etmek istiyorum aracılığınızla.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz bu güzel çalışmanın ortaya çıkmasına dair katkılarından ötürü hocamıza. Şimdi az önce ifade ettiğiniz kırkyama tekniği dediniz.
Evet.
Biraz bize kısaca bundan bahseder misiniz?
Evet.